Evet. Cumhurbaşkanımızın Ayder'e gelmesi gerçekten çok olağanüstü bir durumla biz karşıladık. Çünkü ilk defa dört ay üstüne bu pandemi sürecinde dört ay üstüne ilk defa sahaya indi. Sahada halkıyla kucaklaştı. dört aydan beri hasretlik çektiği vatandaşıyla iç içe oldu. Gerçekten halk da çok güzel bir teveccüh gösterdi. Çok güzel moral bularak çok güzel bir şekilde gitti. İnan Ayder'den pazara kadar tam dört saatte ancak indi. Her yere uğradı. Bütün vatandaşları dinledi. Herkesle muhabbet etti. Herkesle resim çekildi. Hasret içindeydi, özlem içindeydi. Hasretini de burada giderdi. Ayder'le ilgili kesin ve kesin talimatı daha önceden de dile getirmişti. Kesinlikle ve kesinlikle hiçbir vatandaşımız burada mağdur olmayacak. Bütün vatandaşın hakkı hukuku korunacak. Bu şekilde burada dönüşüm yapılacak. Ayder'in eski hüviyetini yansıtacağı, günümüze uyarlanacağı, geçmişi günümüze yansıtacağı, gelecek nesillere güzel bir Ayder eser bırakacağımız Ayder'i inşallah Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Ayder'de oluşturacağız. iki bin yirmi iki yılında da talimatıyla her şey bitmiş olacak. Yeni bir Ayder'i hizmete açmış olacağız. <coughs> Özellikle Ayder'in on iki ay turizme yayılması için kış turizmini dile getirdiğimiz zaman buna da çok olumlu baktı. Kayak turizminin de mutlaka olması gerektiği inancıyla talimatlarını verdi. Onun da çalışmaları şu anda yapılıyor. Artı havaalanı bitene kadar veya bitme, bittikten sonraya uzamaması kaydıyla Ardeşen Çamlıhemşin yolunun duble yoluna bir an önce yapılması talimatını verdi. Burada da bildiğiniz gibi kentsel dönüşüm başlamış, kaplıca yapılıyor, termal tesis yapılıyor. Buradaki insanlar mağdur edilmeden istimlaklar yapıldı, otopark yapılıyor, altyapı yapıldı. Devlet var gücüyle, bütün gücüyle şu anda Ayder'de. Bu da Cumhurbaşkanımızın sayesindedir, milletvekillerimizin, bakanlarımızın sayesindedir, il başkanımızın sayesindedir. Hepsine çok teşekkür ediyoruz buradan.
Pandemi sürecinden sonra Ayder'de hareketlenme başladı mı?
Pandemi sürecinden sonra Ayder'de bir yoğunluk başladı. Özellikle Kurban Bayramı'nın ilk beş gününde gerçekten o eski Ayder'i özlemini beklediğimiz Ayder'in günlerini ilk beş gün yaşadık. Ondan sonra da yavaş yavaş çözülmeye başladı. Ama şu bir gerçek ki gelen insanları görüyoruz, buradaki rağbetlerini görüyoruz. Her şeyin önünde engel olarak şu anda pandemi süreci var. Ama sağlık olsun. İnşallah şu pandemi sürecini atlatalım da Ayder bir markadır. Yine kaldığı yerden turizmine devam edecektir.